Buyurun. Buyurun Sayın Güler.
Ben İYİ Parti grup önerisini okudum burada, ifade ettim. İlkesel manada farklı bir konuşma yapacağımı söyledim. Grup başkanımız İYİ İktidar Partisi'nin milletvekillerinin burada biraz seviyeyi düşürdüğünü, farklı bir hale getirdi. Ne dediniz efendim? Yok, bir ne dediniz başkanım? Evet. Şimdi benim buradaki hatırlatmam şuydu. Hem İYİ Parti hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Ben etik kurallar, ahlaki kurallar sadece kanunilik değil, bizim aynı zamanda medeniyet değerlerimiz açısından da ilkesel doğruluk ve dürüstlük açısından bir konuşma yapacağımı ifade ettim. Ama maalesef arkadaşlarımız burada Ceza Muhakeme Usulü Kanunu, Türk Ceza Kanunu çerçevesi içerisinde somut, mahkumiyete ulaşmamış gazete haberleri, dedikodular, şunları bunları diyorsunuz ki burada cevap verin. Veremezsiniz. Ben de dedim ki o zaman dedim mevcut sadece kamu kurum ve kuruluşları değil, kamu e, açısından bütçe kullanan belediyeler yok mu? Belediyelerle ilgili çarşaf çarşaf dünyanın haberi yayınlanıyor. Onunla ilgili niye bir kelime söylemiyorsunuz burada? Sorumluluk açısından. Ben de onu diyorum. Ha başkanım siz de dinlemediniz beni. Ben de dedim ki, sözümün başında dedim ki, kimin elinde belge, delil, bir bilgi varsa Cumhuriyet Başsavcılığı taşısın. Ben taşıyacağım. Siz de taşıyın. Gazete haberlerini, dedikoduları, kulis bilgilerini burada lütfen doğruymuş gibi anlatmayın dedim. Benim şeyim bu, derdim bu ve bunu da ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.